Huzuru hazirun, cemiyeti irfan, laindir, münafıktır, dinsizdir şeytan. Şeytanın lainliğine, münafıklığına, Rahman'ın birliğine eyvallah. Efendim, Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Bu güzel ayda insanın kalbi biraz daha hassaslaşıyor. Her şeye ve herkese karşı. Ramazan dediğimiz gibi mevsimin yer değiştirdiği bir dönem. Etrafımızdakilere karşı dikkat ve rikkatimizin arttığı bir dönem. Eskiden de böyle olurmuş zaten. Eskiden hali vakti yerinde olanların ceplerinde bir defter olurmuş efendim. Bu defterde yakın ya da uzak çevrelerindeki ihtiyaç sahiplerinin isimleri yazılı olurmuş. Vaktaki ömrü hitama erdi, emri hak vaki oldu, o listede bulunanlardan bir tanesi vefat mı etti? Hemen civarda araştırılır, o vefat edenin yerine birisi daha yazılırmış. Ancak buradaki hassas nokta o ismi yazılanların rengine, dinine, ırkına bakılmaz. Sadece ihtiyaç sahibi olması önem arz edermiş. Ve her sene Ramazan-ı Şerif'ten bir ay önce o hali vakti yerinde olan o listeyi çıkartır. Kimin neye ihtiyacı varsa yazılı olduğu için onların hazırlıklarını yapar ve Ramazan'dan bir hafta kadar önce yaptığı erzak hazırlığını gecenin ilerleyen saatlerinde hizmetlileriyle beraber veya görevlileriyle beraber ihtiyaç sahibinin kapısına kadar götürür, kapıyı hafifçe tıklatır, içi görünmeyen beyaz torbaların içerisinde hazırladığı o neşv-ü nevayı, gıdayı, nevaleyi bir miktarda keseye ya da zarfa koyduğu nakdi, efendime söyleyeyim desteği, yardımı hemen o torbanın içine bırakır, kapıyı tıklatır, torbayı kapının önüne bırakır, kendisi de karanlığa çekilirmiş. Görünmezmiş. Çünkü veren elin alan elden üstün olduğunu bilir ve aynı zamanda sağ elin verdiğini sol elin görmemesi gerektiğine de müdrik imiş. Onu da idrak ediyor, onu da biliyor. Alanın rencide olmaması adına gecenin karanlığında, hani birileri görüp de Rencide olmasın diye gecenin ilerleyen saatlerinde, elin ayağın çekildiği saatlerde yardımını götürüp kapısına bırakıyor, kendisi de karanlığa çekiliyor. Niye karanlığa çekiliyor? E bugün serseri, serkeş, ayyaş, hokkabaz, tonlarca su olsa onu paklamaz hesabı bir sürü beni Adem var. O gün de vardı. Torbayı koydu, çekildi gitti. Adamın haberi yok, kapıyı tıklattı ama belki lavaboda, belki namazda, belki duymadı. O torba oradan yok olabilir. Birileri tarafından götürülebilir. Ona mani olmak adına karanlıkta bekliyor ki o hazırlamış olduğu erzak torbası ev sahibi tarafından içeriye alınsın başına bir hal gelmeden. Sevgili dostlar, yardım etmek çok güzel bir duygu ama ayırt etmeden yardım etmek. Hazreti Mevlana diyor ya, cömertlikte güneş gibi ol. Çok güzel bir misal. Cömertlikte güneş gibi olmak çok güzel bir benzetme. Çünkü güneş dünyanın her tarafını aynı şekilde aydınlatıyor, aynı şekilde ısıtıyor. Hiç kimseyi ayırt etmiyor renginden, dilinden, dininden, ırkından vesaire vesaire. İşte hoşgörünün temelinde de bu olmalı. Tabii ki vakarımızdan taviz vermeyeceğiz. Tabii ki vakur olacağız ama yaradılanı yaradandan ötürü hoş görmesini bileceğiz, değil mi efendim? Özellikle de Ramazan'da buna dikkat etmek lazım. Çünkü insanların birbirlerine karşı saygıda ve sevgide kusur etmeleri kalplerindeki ünsiyet duygusunu yok ediyor. Karşımızdaki insan ne olursa olsun saygı duymak zorundayız. Çünkü biz kendimize nasıl davranılmasını istiyorsak karşıya da öyle davranmak zorundayız. Güzel bir söz vardır. Men dakka dukka. Çalma kapıyı, çalarlar kapı. Değil mi efendim? Allah encamımızı hayra tebdil etsin. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun efendim. Tekrar görüşünceye kadar sağlıcakla kalın.